Merhaba canım. Merhaba canım. Mikrofonumu taktım. Ben geldim canım. Cızıltıyı da böyle önlüyorum. Nedense çok enteresan bir şekilde telefonum YouTube canlı yayınına girdiği zaman cızıltı yapıyor. Ama sadece YouTube'da yapıyor. Neden olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Türk kahvesi içmeden kendime gelemiyorum. Hayır. Bardağım mı kırılıyor? Aa, bardağım kırılacak galiba. Çatlamış sanırım bardağım arkadaşlar, bakın. <gasps> Nasıl ya? Neden? Ya en sevdiğim bardaksın sen be. Manyak. Oo, hoş geldiniz. Abi yıllar sonra geldim. Olsun, yıllar olsun, yollar olmasın. <laughs> Günaydın, merhaba, merhaba. Herkese merhaba. Selam, hoş geldiniz. Abicim senin kedin öldü, başsağlığı diledim. Her videomun altına yazıyorsun. Girdim baktım, görüyorum. Tamam, profilinde var. Allah rahmet eylesin, başın sağ olsun ama ölenle ölünmez, yeter artık. Böyle hayatına dön, yeni bir kedi sahiplen istiyorsan, okuluna bak, kafanı başka şeylerle meşgul et. Üzme kendini bu kadar yani. Benim kedim iyi, camış gibi şu an. Bizimle yani. Oo, doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun. Kaç yaşına girdin? Teşekkür ederim. Ben de sizi çok seviyorum valla. Kahve yaptım. Bak. Ama bardağım çatlamış ya. Ben şimdi şu an fark ettim. Çok üzgünüm şu an. Nereden aldığımı da hatırlamıyorum. Toy geç kalmadın ya. Yeni açtık da. Afiyet olsun. Ben daha şimdi. Şimdi oturdum. Kasım'da 13 olacaksın. Hadi bakalım. <laughs> Yeni bardağın ismi Şükrü olur. Tamam. Mantıklı. Yeni uyandın. Oo, günaydın. Aleykümselam. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Oh ne güzel kalabalığız bugün ya. Günaydın. İsmini okuyayım. Mehriban. 15 yaşına girdin. Oh oh maşallah. Benim doğum günüm 5 Mayıs'ta.
Teşekkür ederim Rose. Yarın doğum gününde ismini okurum Gülsima. Yarınki yayında hatırlat. Teşekkür ederim. Sizi görmek de çok güzel. Gerçek mesleğim ben sosyal medya uzmanıyım. Seda Sayan'ın asistanıyım. Benim bir sürü işim var. Yani çoklu iş. Kendi firmalarım, şirketlerim var falan falan. Karışık yani bizim durum. Bu kadar kalabalığız, bu kadar aktifiz demek ki ben yaklaşık 45 dakika önce shorts attım. Bir taneniz yorum yapmadınız. Neden? Şimdi herkes son shortsuma kalkmışken diye yazıyor orada. Son shortsuma gitsin, izlesin, beğeni atsın, yorum atsın, gelsin hadi. Yaptım tam. Yayından sonra içtima alacağım. <laughs> Bakacağım. Rose okudum ya. İyiyim abicim, sen nasılsın? Hadi Mine koş. Abonenim demiş. Sağ ol abicim. Efendim abi. O çok teşekkür ederim. Sağ olun. Valla dersi bırakıp beni <laughs> izlemeniz. Teşekkür ederim. Eksik olmayın. Fadime türünün son örneği ya. Fadime. Ah Fadime ah. Fadime alem. Çok sessiz derken sağ ol abicim, teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Canlı yayın bu, sohbet için açıyorum. Komiklik için açmıyorum ki canlı yayını. Sizle bir karşılıklı konuşalım diye canlı yayının amacı bu. Burada da kalkıp tipleme yapacak halim yok herhalde. Yazılarınızı okuyorum, isimlerinizi okuyorum, sohbet ediyoruz. Dedikodu. Hadi söyle bir dedikodun. Varsa dedikodun. Söyle. Bardağım çatlamış galiba ya. Bak böyle. Şurasından kahve sızmış. Şöyle çatlamış. Değişik. Çarptım herhalde ben bunu bir yere. Farkında değilim.
Fadime'nin eski saçı. Ya çok palyaço saçı gibiydi o ya. İade edilecek şey mi kaldı kaç zamandır bende? İşin kötüsü aldığım yeri de hatırlamıyorum ki gideyim yenisini alayım. Çok sıcak ama çay içer. Sor abicim. Teşekkür ederim. Sağ ol abim. O yorum yapanlar geliyor bak. Sizler ne yapıyorsunuz? Satılıyordur da şu an benim peruğa ihtiyacım yok. Kullanıyorum peruğu zaten. Arkadaki tablolar, evet. Şöyle göstereyim. Çok saran oluyor bunları da. Bu sarı yerleri var ya, buraları kabartmalı. Yakından baktığınız zaman görüyorsunuz. Onlar bana doğum günümde gelmişlerdi hediye. Mukbang çekmiyorum ne zamandır ya. Hadi burada ortak olarak bir karar verelim bugünkü mukbang'a. Bugün bir tane mukbang videosu çekeyim. Saat 12. Birazdan çekersem yetişir zaten. Herkes şimdi bugünkü mukbang'da ne yiyeyim yazsın. Börek geldi bir. Börek. Başka. Börek, McDonald's. McDonald's'ı yeni yedik daha. Menemen. Olabilir. Kebap da yedik. Pizza ve hamburgerden zaten artık fenalık geldi yani. Lahmacun daha çok yeni yedim. Çiğ köfte ya da tantuni, döner, yaprak sarmasını yetiştiremem şu an. Tatlı bilmiyorum, olabilir. Tantuni, köfte, tantuni, Adana dürüm, pide, mıhlamayı buluruz, bulur muyuz bilmiyorum.
Köfte, tatlı, mıhlama, döner, mıhlama, börek. Künefe tatlısı. Yani böyle ya evde yapabileceğim bir şey olsun ya da eve söyleyebileceğim bir şey. Dürüm. Tavuk döner dürüm yiyeyim mi? Bülent Börekçilik. Ha. Dur şu Bülent Börekçiliğin şeyini alacağım. Bülent Börekçilik'ten börek isteyeceğim. Göndersinler. Ama bugüne yetişmez o. Yani evet bugün de sıcak. Güneş yok. Çok tuhaf bir şekilde hava böyle hani yağmurdan biraz öncesi gibi olur ya, öyle bir basık hava ama sıcak. Sütlaç. Sütlaç yeni bitti evde, biliyor musun? Spagetti. Aa, spagetti. Şöyle bir şey yapalım mı? Ama yaptık onu ya. Yapmadım mı ben? Yaptım, daha yeni makarnayla köfte yedim ya. Sushi. Yiyemem sushi. Noodle. Aa, noodle da yemiyorum ne zamandır ha. Noodle olabilir. Bakın ne yapalım biliyor musunuz? Ben noodle yapayım. Saat 2'ye kadar burada olan herkes en geç 2'ye kadar son shortsumun altına yorumlara bana sormak istediğiniz her şeyi tek tek yazın. Ama her yoruma bir soru yazın. Tamam mı? Sonra ben o yorumların hepsini canlı yayında açayım. Saat 2'ye kadar bakmayayım onlara. Canlı yayında açayım. Onları okuyayım, cevaplayayım soruları. Yeni şarkı yapacağım. Evet, ya noodle ya spagetti. İkisinden birini de seçin. Evde noodle var. Spagetti de var.
Şu andan itibaren noodle diyenler noodle, spagetti diyenler spagetti yazsın. Şu andan itibaren bir noodle. Ya abicim bir şey yapıyoruz burada. Hangi bir yorumu okuyayım? 2 noodle. 2 noodle oldu. 3 noodle. 4 noodle. 5 noodle, 6 noodle, 7 noodle. Oh maşallah. <laughs> Tamam, 8 noodle. Tamam, noodle. Noodle'da karar kıldık artık. Tamam, noodle yiyoruz. Ve merak ettiklerinizi yazıyorsunuz. Son shorts'umun altına yoruma. Her yoruma bir soru soruyorsunuz. O sorularınızı da şeyde cevaplıyorum. Rap şarkı, ben rap okuyamam abicim. Fadime'yi nasıl seslendiriyorum? Yani sesimi değiştiriyorum bir tık. Özel bir şey yapmıyorum. Noodle severim. İçli köfte bir gün alırım, olur. Yorumları görmüyorum şu an ben. Sonra bakarım. Evet. En son shorts'um o. Elimde kalp. Ah. Tamam mı? Noodle. Tamam. Noodle'da karar kıldık. Okey. Güzel mi? <laughs> Sağ olasın. Oyun oynamıyorum ben abicim. Tamam, acılı yaparım noodle'ı. Ekstra acı koyarım. Bu sıcakta da yanacağım. Yapacak bir şey yok. Benim de başım çok ağrıyor abicim ya. Havadan herhalde. Tamam abicim, afiyet olsun. Sorularınızı son shorts'un altına yazmayı unutmayın. Yeni şarkıyla ilgili sorular sorabilirsiniz. Videolarla ilgili sorular sorabilirsiniz. Benle ilgili sorular sorabilirsiniz. Tamam mı? Unutmayın. Güzel güzel sorular sorun. Böyle konuşabileceğimiz tipte sorular sorun. Hepsini şey yapacağım. Okuyacağım zaten. Instagram'ım var. Okan Boyar diye mavi tikli 2 N'li. Instagram hesabı olanlar da oradan beni takip edebilirsiniz.
Olabilir. Bu ara sen espri zamanında değilsindir abicim. Temin çok beğeniyordun. Şimdi beğenmiyorum mesela. İnsanlar değişiklik gösterebiliyorlar. Sıkıntı yok. Ben çıkıyorum çocuklar. Kendinize dikkat edin. Instagram'dan da beni takip edin. Okan Boyar 2 N'li mavi tikli hesap. Oradan da atıyorum zaten. TikTok'ta Okan Boyar. Her yerde Okan Boyar. Sizi seviyorum, öptüm. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Soruları unutmayın, tamam mı?